Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Seni ayakta bekliyorum.
Ay bir şey mi olacak ya?
Neden sence?
Takı. Doğru mu?
Yok değil.
Çok şıksınız bu arada.
Ne sence? Yok, teşekkür ederim. Sen de öylesin. Sence neden ayakta bekliyorum?
Çünkü siz beni beğendiniz.
Çok beğendim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay. <laughs> İnanın bakın bütün kurallara uydum. Dikkat ediyorum. Bu aslında kızlar altyapı bence. Değil mi kurallarda?
Bana bu yarışmada opak çorabı sevdiren sevgili Ivana'ya <laughs>
Teşekkür ederiz.
Evet.
hayatta giymem dediğim ilk 5'ten biridir opak çorap.
Aa.
Evet. Ama göre göre gözüm alıştı. Ve şu anda da beğendim. Normalde ben yine bu elbiseyi giyecek olsam kesinlikle en ince çorapla giyerim. Ve elbiseyi yalnız bırakırım. Çünkü bana bu tight gibi geliyor. Ama sen yürürken bir kez daha o gözle baktım ve güzel geldi.
Çok teşekkür ederim.
Konseptine uygun, çok güzel bir kırmızı elbise seçmişsin. Takılarını biraz hafif buldum, biraz spor buldum daha doğrusu.
Evet, anladım.
Hep bunu konuşuyoruz. Çok ışıltılı, pırıltılı bir şey giydiğimizde takı takalım mı? Mesela ben bugün tamamen parlağım ama yine de bir taş küpe devamlılığı için taktım.
Evet.
Burada bir altın devamlılığı yok.
Bu da gold. Gold.
Gold spor kaldı burada. Bu payet gece bir tek taş. Bir taş yansıması.
Biliyor musunuz ben taktım geri çıkarttım. Baktım böyle çok çiğ gibi durdu. Ya yeni yeni öğreniyoruz aslında. Bunu da en azından artık
Aslında biliyorsunuz ama hazırlanırken bence unutuyorsunuz. Ama ben özellikle tekrar tekrar söylüyorum.
var bende var.
Normalde gerçekten opak çoraptan kırardım fakat sadece takıdan kırıyorum. Ve aslında bu puan için Ivana'ya teşekkür etmeni.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hepinize teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Opak çorap
Opak çorap.
Evet.
bir şey var demek ki.
Evet.